Arkadaşlar bugün bir tane evcil hayvan dükkanı açacağız. Köylülerin biliyorsunuz ki çok fazla evcil hayvanları var. Kedileri, köpekleri. Ben de onlara satılan mamadır, tasmadır, hatta gördüğünüz gibi arkadaşlar köpek evleri falan var. Bunları satacağım arkadaşlar. Hop. Çok fazla para kazanacağız. Şimdi ilk önce tabelamızı yerleştirelim. Hop, yerleştirdik. Pati fakir. Arkadaşlar şimdi hemen buradaki malzemelerimizi satacağız. Bakın buradaki bunlar tasma. Bu ise köpek. Aha bakın şimdi buradaki gördüğünüz gibi kurt köpeği yumurtası ile hop gördüğünüz gibi arkadaşlar köpeğimiz hazır. Hop üstüne de şunu giydirelim. Tasmasını da giyelim. Bekle, gitme bir yere. Şimdi şuradan ne takabiliriz? Aha gözlüğünü de alalım. Tamamdır. Ver bakalım. Giy şunu. Oy, çok havalı durdu. Şimdi seni de şuraya koyayım ki gelen geçen buranın bir evcil hayvan dükkanı olduğunu görsün arkadaşlar. Enes sen de şuradaki tasmaları şu ön tarafa. Zengin sen de kemikleri şu üst tarafa koyabilir misin?
Tamamdır.
Tamam fakir, yapıyoruz hemen.
Tamam, ben de hemen şurada sandıkları düzenleyeyim.
Yine işlere bulaştın ama neyse. Şimdi bunlara bir diz... Ha? Fakir? Bu ne lan?
Ee, o mu? Şey, onu bir tane cadıdan buldum.
Nasıl cadıdan satın mı aldın bunu?
Evet, satın aldım oğlum.
Fakir, ben seni biliyorsam sen bunu satın almamışsındır, ödünç almışsındır.
Evet.
Nasıl aldın lan?
Şimdi şöyle oldu. Ben böyle karanlık ormanın içinde geziyordum. Bu kemik aramak için köpekler çok fazla kemik seviyor ya. Ve bir tane cadı evi buldum. Ve cadının içeride kendi kendine konuştuğunu duydum. Ve akşama kadar onu bekledim evinden çıkmasını. Gizlice dinlemeye çalıştım.
İşte bu. Bütün kurtların gücünü toplayacak küreği yapabildim. Şimdi kurtlarla anlaşma yapmam gerekiyor. Acaba ne giysem? Aman bu halim de çok güzel. Şimdi şunu gizli yerime atayım bakalım. Hop. Kapan. Şimdi kurtlarla anlaşmaya gidelim. En fazla parayı veren bu kurt güç küresini alır bakalım. Oo.
Ben de cadının çıktığını ve dediklerini duyduktan sonra ben de o kurt güç küresini almak için gizlice içeriye gizlice içeriye girdi. Neyse ki kapıyı açık bırakmıştı şapşal cadı. Şöyle içeriye girelim ve gizli yerini elimle koymuş gibi buldum çünkü camdan gizlice onu nereye koyduğunu görmüştüm. Hemen aldım onu ve buraya getirdim. Bunu en fazla parayı verene satacağım.
Oha! Peki ya fakir, cadı nereye gitti biliyor musun?
Ne bileyim ben.
Hey ulu kurtlar, duyun sesimi. Size bir teklifim var. Hadi duyun. Aha. Geliyorlar. <laughs> Hoş geldiniz kurt adamları, bataklık kurt adamları. Sizlere teklifimi vermeden önce diğer kurt adamları da kurtları da bekleyelim.
Evet, bütün kurtlar geldi. Şimdi size bir teklifim var. Yüzyıllardır uğraştığım bir kurt küresi var ve bu kurt küresine sahip olan kurt ırkı dünyanın en güçlü kurt adamları olabilir. Siz mavi gözlü kurtlar, siz robokurtlar ve siz kanatlı gökyüzü kurtları. Ne kadar teklif veriyorsunuz bakalım? O küreye sahip olan bütün kurt, bütün kurt ırklarına da sahip olur. Ona göre fiyat verin. Oha! Oğlum şuna bak. Fakir içindeki kurt gerçek mi ki acaba? Bu küreyi kırsak mı ki?
Lan hayır hayır, çabuk bana ver onu ya. Sen şimdi sakarlık yapıp kırarsın.
Yok be, ne sakarlı.
Ya ver Enes, ver ver ver. Ben senden korktum şimdiden.
Ya üf be, al başına çal be.
Hop ver şunu bakalım, sen şimdi kırarsın bunu, sonra başımıza iş. Büyülü bir nesne oğlum bu, büyülü bir nesne, öyle kolay şeye gelme. Lan lan lan.
Ne oldu fakir dedim sana.
Of oğlum ayağım takıldı ya. Bu ne lan? Allah Enes ya, senin yüzünden oğlum küre kırıldı ya. Lan ey, bu ne be?
Fakir bu ne, renkli duman mı?
<coughs> Bu ne lan, duman çıkıyor.
Fakir senin üstüne de sıçramış baksana.
Ana ıy, sıvısı benim üstümde.
<coughs> Allah'ım kapıyı açık bırakmışım ya, bu duman ne? <coughs> Nefes alamıyor. <coughs> Ne oluyor? Aha, aha. Ne oldu be? E ben kurt köpeği oldum. Annem bana derdi sen büyüyünce köpek olacaksın, bir işe yaramıyorsun diye. Hakikaten doğruymuş lan.
Ah, çocuklar neye dönüştük böyle? Zengin.
Efendim?
Lan ne haldesin, bakmıyor musun kendine?
Elmas setim gitmiş mi elmas setim?
Ya elmas seti ne yapacaksın oğlum, sen köpek olmuşsun, kurt, kurt olmuşsunuz sen de.
Nasıl fakir?
Ana oğlum beni görmüyor musunuz?
Ana! Oğlum ne oldu?
Ee, sanırım o kürenin içinden çıkan duman bizi bu hale getirdi.
Ne? Nasıl olabilir?
Lan Enes bir dakika, ben şimdi kurtsam uluyabilirim değil mi?
Aynen fakir, aynen fakir.
Hadi o zaman uluyalım. Oo! Gelen giden yok mu? Ha? Bunlar ne lan?
Fakir? Efendimiz birisi bizi mi çağırdı?
Sizler kimsiniz? Ah bunlar köylü değil mi Enes?
Aynen fakir, bunlar köylü. Lan nasıl oldu bunlar?
Ona sanırım duman onları da değiştirmiş olmalı. Dur bir kere daha ulayım.
Fakir, lan kendine bir bak.
Ne oldu be? Bir ne oldu? Lan? Oha! Arkadaşlar şu halime bir bakın. Yo, Minecraft'ta bu kadar gerçekçi kurt sanırım ilk defa ben oldum. Şimdi evet, burada kurtlarımız var. Bir kere daha olayım mı?
Ulu fakir, ulu.
Hadi bakalım.
Au.
Hani bir şey olmadı?
Fakir daha daha gelen kurt bak.
Hani bir şey olmadı? Yine kurt köylüler geliyor.
Ne güzel işte.
Gökyüzüne bakın.
Ne? Ne oluyor be? Ha? Bu ne be? Bu nasıl bir kurt?
Süper kurta doğru gidin. Yaklaşın. Yeni liderimiz. Alfamız. Fakir arka tarafa bak.
Oğlum ne arka tarafı? Şunlara bakın, kanatlı kurtları kontrol et. <gasps> Gözlerime inanamıyorum. Bunlar kurt adamlar.
Oha fakir, sanırım o üstüne dökülen şey seni bir tür kurt kral gibi bir şey yaptı. Allah.
Allah! Oha, burada da varlar. Arkadaşlar şu an sanırım bütün kurtları kontrol edebiliyorum.
Yolda gelirken vampirlere rastladık. Size hediye olarak onun kellesini getirdik.
Ne? Iy, ben sevmem ki. Vampirler size mi tam vurdu ya da vampirler size mi çattı? E o zaman hadi bakalım kurtları toplanın. Şu vampirlere bir hadlerini bildirelim değil mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Bir sonraki bölümü kaçırmayın. Birazcık vampir kurt adam savaşı izleyelim. Birazcık birazcık vampir kurt adam savaşı yapalım arkadaşlar, değil mi? Şimdilik ben bu kurtları iyice yönetmesini öğreneyim arkadaşlar. Siz de şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinize şimdiden au! Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Lan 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 lan. Lan oğlum, sizin gibi kurt adam oldum ben de. Oha arkadaşlar, gün geçtikçe daha da güçleniyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar mercan gözlü kurtlar da burada. Arka tarafta gördüğünüz gibi kanatlı boynuzlu gökyüzü kurtları. Burada ise bataklık kurt adamları. Hepsi benim emrimde. Ve şimdi hazırlanın. Yarın ilk işimiz vampirlerin kökünü kurutmak olacak arkadaşlar. Anladınız mı? Hadi bakalım arkadaşlar. İyi ki o küreyi kırmışım, yoksa bu hale dönüşemezdim. Çok güzel oldu.